Bilgi Paylaşım Platformu kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu ana arı ızgarası ne zaman atılır, nasıl atılır, dikkat etmemiz gereken neler vardır diye kısaca size şu üç katlı kovanımızda anlatmaya çalışacağım. Ben üç katlı kovanlarımda tek kuluçkalık, iki ballık çalışıyorum. İki norm aslında normalde soracak olursanız iki kuluçkalık bir ballık çalışmak gerekir. Ama ben böyle çalışıyorum. Ee, dezavantajı nedir diye soracak olursanız iki e, ballığın. Bundan sonra herhangi bir bal akımına gidecekseniz, herhangi bir farklı bir bala gidecekseniz, mesela biz burada kestane balına gideceğiz. Kestane balına gideceksiniz. Kestane balından sonra başka bir bala gidecekseniz arkadaşlar, arı nüfusunuz bayağı bir düşer. Ha, bizim öyle bir sıkıntımız yok. Yani düş, nüfus düşerse de otuz civarı yirmi civarı düşse de bizim için bir zararı yok. Zaten tek bala çalışıyorum. Ne zaman e, ızgara atılır diye soracak olursanız ana arı ızgarası, bal akım dönemine bir ay kala ızgara atılır. Ondan önce ızgara atılmaz. Komple ana arının bütün çıtalarda yavru vurması beklenilir. Nüfus güçlü olsun. Bazı arkadaşlarımız yorumlarda da belirtmiştir. Ben iyi kötü herkesin arkadaşlar yorumlarını dikkate alıyorum. Ben bu işte çok ustayım demiyorum. E, ufak çaplı biz de bu işi yapıyoruz yıllardır. Bilgimiz kadarıyla. Bizden iyi bilenlerimiz de vardır. E, şimdi bazı arkadaşlarımız o kadar yavruyla o yavru çıktığı zaman zaten bizim bunlarda arkadaşlar aşırı bir yavru yok zaten. Yani her katta on çıta on çıta on çıta yavru yok. Şimdi o kadar fazla arıyla, o kadar fazla yavruyla o yavru çıktığı zaman e, gelen bal ancak o yavrulara yeter diye bazı yorumlar belirtmişler. Ben arkadaşlar şimdilik bir şey söylemiyorum. Olabilir, doğrudur. Herkesin kendine göre bir bilgisi vardır. Biz ne yapıyoruz? Bal akım, bal sağımında size bakın, ben bu üç katlı kovanı daha önce videolarını bunun çektim. Üçüncü kata atmasını, kontrollerini, e, ızgara adımını da bunu çekiyorum. Diğerlerini çekmiyorum. Zaten zamanım kısıtlı. Daha baya baya bir işim var. Akşama kadar bitiremem. Tek bir tanesinin videosunu çekeceğim size. Bal sağım zamanında bu kovanı bakacağız. Ee, arkadaşlarımızın dediği gibi doğru mu? Bal olur, olur olmaz mı diye. Ha, şöyle de bir şey var. Bu yıldan çok umutlu değilim arkadaşlar. Çünkü baharın çok iyi gitmesiyle genelde bazen öyle olur. Bahar çok iyi gittiği zaman kestane zamanında yağışlar oluyor. Biliyorsunuz kestane E, nektar akımı zamanında illaki bir yağmur yağar. İnşallah umudumuz yağmur yağmamasıdır. Allah büyüktür. Biz çalışalım, rızkımızı arayalım. Allah illaki bir yerden rızkımızı verir. Şimdi bu kovana ızgaramızı atacağız. Izgara olarak da arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi metal ızgarası kullanıyorum. Plastik kullanmıyorum. Neden diye soracak olursanız plastikten arı geçişleri hem zor oluyor, arı severek geçmiyor. Hem ikincisi e, baskıdan dolayı bazı çapaklar oluyor o arıların çıktığı bölgede. Arıya, arı, arılara zedeli, arıları da zedeliyor. Bazen bacaklarının, kanatlarının koptuğunu görüyoruz. Plastik kullanmıyorum. Metaller de tabii zam, şu ana göre biraz pahalı. Ama zamanında ben hep metal almıştım. Metal kullanıyorum. Arı severek, hani arada ızgara yokmuş gibi çalışıyor yani. Ben memnunum. Hangisini tavsiye edecek diye soracak olursanız ben arkadaşlar e, metal olanı tavsiye ederim. Izgarayı attıktan sonra da arkadaşlar bu katların hepsinin önünde birer uçuş deliği var. Küçük böyle. Şöyle gösterebilecek miyim size bilmiyorum. Bakın. Uçuş deliği var. Onların sebebi de katlarda çıkan erkek arılar ızgara atıldıktan sonra alt kata inip uçuş deliğinden çıkamazlar. Izgaradan çünkü geçemezler. E, belli bir zaman sonra öleceklerdir. Katlarda kalacak, ızgaralarda kalıp orada koku yapacaklardır. O yüzden katlarınızın hepsinde böyle uçuş deliği olsun. Izgarayı attıktan sonra e, uçuş deliklerini açın. Hem arı oradan çalışır hem erkekler de gidip gelirler. Çok önemli bir püf noktadır. Zamanında bizde böyle yoktu. Her açtığımız kovanın da, kovanda bir bakıyorduk ki ızgaranın üzerinde bir sürü şey, erkek arı ölüleri. Şimdi kısacası ne yapacağız? Biz bu iki katı kenara alacağız. En alt katı bir kontrol edeceğiz. Yüksük var mı yok mu diye. Eğer yüksük varsa, yüksük e, oğula meyletmişse ona göre bir müdahale edeceğiz. Eğer yoksa birinci katın yani kuluçkalığın hemen üzerine ızgaraya atıp bütün çıtalarını kontrol edip, yani bu ızgara atarken kovanı alıp kenara koy, ızgaraya koy, kovanı koy diye yok arkadaşlar. Ana arıyı bulacağız. Eğer ana arı kuluçkalıktaysa hiç sıkıntı yok. İkinci veya üçüncü katlardaysa ana arıyı bulup kuluçkalık, e, kuluçkalığa indireceğiz. Ondan sonra ızgaraya atacağız. Ana arıyı kesinlikle üstü unutmuyoruz. Öncelikle arkadaşlar şu tabii kaldıramadım arkadaşlar. Neden diye olursa yapıştırmış arılar. Şu önden hemen bir çırpalım bunu. Biliyorsunuz arkadaşlar bu kovanda size her şeyi göstermiştim. Bir nevi deneme kovanımız gibi. Hemen şunu şuradan arkadaşlar alıyoruz. Bu kovan bayağı bir ağır. Tahmin ediyorum ki Arkadaşlar bunda orman gülü vardır. Bakın arkadaşlar, bilmem görebiliyor musunuz? Şöyle bakalım. Bu ikinci katı hep beraber sizinle atmıştık. Arı verdiğimiz mumları şişirmiş. Yüksek bir ihtimalle de ana arı burada olabilir. Çünkü e, temel petekli mumlar vermiştim. Ana arı bu mevsimde onlara yavru atmayı çok seviyor. Şöyle hemen duvar çıtasını alalım. Bir kenara koyalım. Hemen ondan sonra şöyle bir kontrol edelim. Arkadaşlar bakın. Şişmiş tamamıyla. Tabi bunda hiçbir işlem yok. Ne bal ne yavru, hiçbir şey yok. Şeffaf olalım. İyisiyle kötüsüyle. Ben denemediğim hiçbir şeyi size de önermem. Bakın arkadaşlar. Size göstereyim. Taze nektar gelmiş. Görebiliyor musunuz bilmem. Taze. Orman gülüdür bu arkadaşlar. Bu mevsimde burada orman gülü güzel nektar verir. Biz büyük ihtimalle bundan bir orman gülü balı da sağacağız arkadaşlar. Çünkü kestane balımızda karışsın istemiyoruz. Ona ayrı, kestaneyi ayrı sağacağız. Bir bakıyorum ki yavru var mı burada? Evet arkadaşlar, burada yavru yok. Bu yüzde de olmaması lazım. Burada da yok. Hiç yumurta atılmamış. Burada da yok. Yumurta yok. Burada var mı? Yok. Çıtalar komple kaparmış. Bakın arkadaşlar, bunda da taze taze nektar var. Zaten arıya körük vurduğumdan dolayı nektara e, kafasını gömmüş görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ana arıyı da bir kontrol edelim. Aynı zamanda yüksük kontrolü de yapalım. Ondan sonra kuru. Normalde ben bu katı da kontrol etmeyecektim ama elimizdeymişken kontrol edin. Normalde bunu da arkadaşlar kenara alıp kontrollerimizi öyle yapmamız lazımdı. Bakın arkadaşlar, ikinci katta hiç yavru göremedik. Görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar, bu mumda yani yüzde yetmiş beş tamamıyla kabarmış. Biz buna hiçbir besleme yapmadık. dört günde aşağı yukarı dört gün beş gündür de hava aşırı derecede biz hem bir tık soğuk hem de arkadaşlar hava yağmurlu, çiseli, sisli. Arımız ona rağmen verdiğimiz mumlar hiçbir besleme bir şey yapmadan şişirmiş arkadaşlar. Benim bu kovandan bayağı umudum var. Kovanlarımın hepsi iyi. Bu bir tık daha iyi diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bu katı da bu aradan alıyoruz. Şuradan evet gevşettik. Bu katı da arkadaşlar alıyoruz. Nereye? Arkadaşlar bu katı da alıyoruz. Hemen şuraya. Ha, bu hafif zaten. Diğeri gibi ağır değil. Evet, arının nüfusunu bilmem görebiliyor musunuz? Şöyle size yaklaştırayım. Bakın arkadaşlar. Arımız bayağı bir kalabalık.
Bu F bir A G D Karniyol. Ben bunun erkeklerini arkadaşlar kullandım. Yapay tohumlamada. Çünkü bu arının hem sakinliğini seviyorum. Bir videoda da sizde de görmüştünüz bunu acil alelacele. Bakın arkadaşlar, erkekleri görüyor musunuz? Komple son çıtası erkek. Kullanmıştım. O zaman biraz agresiflik yapmıştı ama size de o zaman belirtmiştim. Hava hem hafif biraz soğuk hem rüzgarlı hem de çiseliyordu. Yağmur yağıyordu. E doğal yani. Sonuçta saf bir arı değil F bir. Çiftleştiği erkekleri bilemiyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Burada yavrusu var. Ana arımız bayağı bir erkek var. Ben buna erkek çıtasına girmiştim. Arkadaşlar. Bakın bu erkekler tekrardan kullanılacak. Yapay tohumlamada. Arımız fena değil. Sakin. Üstelik de dört gündür dışarı çıkamıyorlar. Ona rağmen sakin. Bu kısımda biraz yavrum, yavrusu var. Günlük yumurta arıyorum. Ana arı büyük ihtimalle benim tahminim en üst kattadır. Bakın arkadaşlar, yüksük bakıyoruz. Yüksük var mı? Gözler burada parlatılmış arkadaşlar. Yavruya hazır. Böyle hafif bir körük tutalım. Arı ezmeyelim. Ana arımızı burada bulursak şanslıyız demektir. Uğraşmazdık arkadaşlar. Ama hiç zannetmiyorum katta olduğunu. En üst katta diye tahminim. Biz bu katı kontrol etmemizin sebebi arkadaşlar. Bakın kuluçkalıkta aşırı derecede bir bal stoğu yok. Tamamıyla üçüncü, ikinci, üçüncü kata bal stoğunu vurmuş. Arı biliyorsunuz arkadaşlar, balı yukarı taşımayla taşımaya daha çok meyillidir. Hiç besleme yapmadık. Kendi hali. Bakın arkadaşlar. Günlük yumurta görebilecek miyim? Burada da yok arkadaşlar. Yani bu kadar ana arı çok uzun zamandır inmemiş ama şimdi ana arıyı biz buraya indireceğimizden dolayı arkadaşlar burada ana arının baya baya bir yumurta alanı var. Amacımız zaten meme kontrolü. Bakalım bu çıtasına bakalım. Bu da güzel. Yavrusu var. Sökülmüş bir kısım yavrusu. Yalnız yerlerine yavru atılmamış. Çünkü ana arı buraya çok uzun zamandır inmemiş diye tahmin ediyorum.
Bakın arkadaşlar, çıtada normalde erkek arısı, hani erkek arı yavruları var. Bu aslında istenilen bir şey değil. Siz arıya erkek arı çıtası vermezseniz böyle çıtaları bozar. Ortalarına, sağına, soluna, köşelerine erkek arı yavrusu olur. Siz erkek arı çıtası vereceksiniz. Ben bunun erkek çıtasını üst kata çekmiştim. Hemen şuna da bakalım. Evet arkadaşlar, buraya güzel yavru atılmış. Hemen şuradan da bakalım. Evet, yavru atılmış ama yalnız diğeri duvar çıtası, bakmaya gerek yok. Şöyle arıları ezmeyelim. Demek ki arkadaşlar ana arımız burada değil. Ana arımız büyük ihtimalle üst katlarda. Sıkıntı yok. Onun da kontrolünü yaparız. Çıtaları da böyle sürderken arkadaşlar hep komple beraber. Sebebi de arı ezmezsiniz. Şuraya körük vuralım, arılar arada kalmasın. Ne kadar e, dikkat etsek de arı ezmeyelim diye, arı bu kadar kalabalık olunca arkadaşlar ister istemez tek tük arı eziyoruz. Normalde ezmemek en iyisi. Sonuçta bunlar da bir canlı. Evet. Arkadaşlar burada bir şey yoktu. Buna hemen ızgarasını atıyoruz. Ben ne demiştim size? Üç katlıkları ben tek kuluçkalık çalıştırıyorum. Ana arıyı bulamadım. Ana arıyı üst katlarda bulunca uçuş deliğinden içeri vereceğim. Elinizde de verebilirsiniz. Ana arı tutma aparatları var. Onlardan da daha iyi olur. Ana arıyı da tutarken arkadaşlar kesinlikle kıç kısmından tutmuyoruz. Hemen bakalım. Şimdi gelip üçüncü katın üstüne koyalım bunu biz. Bu kat arkadaşlar bayağı ağır. Tahmin ediyorum ki bal ve yavruyla dolu bu. Şimdi arkadaşlar bu katı kontrol edelim. Ana arı buradadır büyük ihtimalle. Alt katta da göremedik. Ha şöyle de bir şey var arkadaşlar. Şöyle de bir püf noktası var. Bunu da demeden unutmayayım, söyleyeyim size. Izgarayı attıktan sonra beş altı gün sonra gelip meme kontrolü yapmanız lazım. Bazen ana arı yüksüğü yapabiliyorlar. Üst katı kontrol edeceksiniz. Ananın olduğu tarafı değil. Üst katta bazen yüksük yapma olayları oluyor. E, yüksük yaptıkları zaman da oğul olabilir. Onun için kontrol edeceğiz. Bakın arkadaşlar, duvar çıtası komple nektar. Bilmem görebiliyor musunuz? Parlıyor. Bunu bir kenara koyalım. Çalışmamız kolay olsun diye.
Bu bayazlatmakta beyazlatmış. Şöyle de isterseniz göstereyim size. Bakın yavru vardır onda büyük ihtimalle. Gördünüz mü arkadaşlar? Çıtalar beyazlamış. Hemen kameramızı şöyle sabit koyalım. Güneş de çok aşırı güneş var. Şu kameramız da şöyle dursun. Arımızın sakinliğini görüyorsunuz. Neredeyse arı tacizi yok. Hiç yok hatta. Şu an bakın tamamıyla işte uf, bu çok ağır bir çıta arkadaşlar. Bakın. Oo, komple bakın sırlamaya da başlamış orman gülü. Bu bakın uçtan sırlamaya başlamış. Gayet güzel nektar toplamış. Hemen şuna bakalım. Üst katlı kovanların işte arkadaşlar böyle bir kötü tarafı var. Kontrol edilmesi çok zor. Boyum benim bir doksan bir olmasına rağmen yine de zor uzanıyorum. Bakın arkadaşlar. Burada yavrular var, larvalar var. Bu yavru çıktığı zaman bu tam arı otuz tane üzerinde olacak. Gayet de güzel bir pal toplayacak diye tahmin ediyorum. Şimdi ana arıyı arıyoruz. Bu çıtayı daha önce de size gösterdim. Bu, bu yeni verdiğim bir çıta, yeni örülmüş ama tabii bir çıtada bir sıkıntı var herhalde. Böyle parça parça yavru atmış ona. Normalde hiçbir çıtası böyle değil. Bu çıta böyle. Bunda da ana arı yok. Hemen bu çıtasına bakalım. Hemen hep beraber. Şimdi size de gösteremiyorum. Zor oluyor. Evet arkadaşlar, buralarda günlük yumurtalar gördüm. Büyük ihtimalle ana arımız buradadır. Bu kattadır. Çünkü yumurtalar hep burada. Dikkatli de davranalım. Ana arıyı ezmeyelim. Bakın arkadaşlar, alttaki memeleri görüyor musunuz? Bakın. Tabii hepsi boş. Bunlar heves memesi. Katta oğul kontrol ederken kat kaldırılıp alttaki memeler kontrol edilir. Genelde memeler oraya. Ben şimdi bu memeleri koparacağım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz diye. Şu kenarda koparayım bunları. Evet arkadaşlar, kopardık. Yavruların birçoğu da çıkmak üzere.
Ana arıyı göremedik henüz. Buralara da günlük atmış. Göremezsek sıkıntı işte. Bu çıta da olabilir çünkü son buralara geçmiş. Tek tük yavrular atmış. Evet, bunu da göremedik arkadaşlar. Var çıtasına doğru gidiyoruz. Hala ana arıyı göremedik. Şuna bir bakalım. Bunda da yok arkadaşlar. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Emin olun on on beş dakikadır ana arı arıyorum. Katlara tekrar baktım, bulamadım. Yumurta görüyorum, ana arı bulamıyorum. En sonunda üçüncü katı tekrardan buradan indirdim. Burada bakması çok zordu. Yüksek olduğundan dolayı. Şu yana indirdim arkadaşlar. Şöyle bakın görün. Şu kovanın üzerine idare eden şu çerçeveyi buldum. Ana arıyı sonunda sonunda ana arıyı bulabildim arkadaşlar. Hemen size de göstereyim. Şu çıtada bakın. Bakın ana arımız burada. Kızımız. Zorladı bizi. Ama sonunda bulduk. Şimdi gidip ben bunu kovanın önünden, uçuş deliğinden içeri salacağım. Evet arkadaşlar. Ana arımız nerede? Bakın şurada. Görebiliyor musunuz? Şimdi bunu biz tutup uçuş deliğinden içeri salalım.
Çok uğraştı ben arkadaşlar. Zor oldu. Arı çok kalabalık olunca ana arıyı bulmamız da çok zor oluyor. Halbuki baksanız boyası da var ama işte olmayınca olmuyor. Üçüncü katı gelip bunun üzerine direkt koyalım. Çıtalarını sıkıştıralım. Bakın şurada son çıtası nasıl arkadaşlar parlıyor, görüyor musunuz? Taze nektar. Bunu da koyalım yerine. Üç katlı kovan olunca işte böyle oluyor. Ayağımızın altına mecbur bir sandalye gibi bir şey almamız lazım. Bir kısım arıları diğer kovanın kabağında kaldı. Onları da silkeledik. Evet arkadaşlar, arıları ezmeden şöyle güzelce ne arıyı bunalttık. İki sefer kontrol etmek zorunda kaldım onu. Normalde arı iki sefer kontrol edilmez. Tek sefer, ikinci sefer çünkü bunu alır. Evet arkadaşlar, işlemimiz bu kadar. Ne kaldı şimdi? Son olarak hemen beraber gidelim. Beraber gidelim. Şimdi ne demiştik arkadaşlar? Bunu uçuş deliğinden içeri verdik. Şimdi arkadaşlar buradaki bu arı uçuşlarını açıyoruz. Burayı açtık. Burayı da açtık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi erkek arıları buradan rahat rahat şu kovanı biraz daha ileri itmemiz lazım. Şu arılar ezilmesin. Izgaraya gördüğünüz gibi arkadaşlar birinci kata, yani kuluçkalığa girdik. İki kat ballık. Bakın arılar başladı oradan çıkmaya. Şimdi arılar hem buradan çalışacaklar hem oradan. Erkek kalan erkekler de oradan çıkacaklar arkadaşlar. Kısa anlatmaya çalıştım ama arkadaşlar detaylarına girince iş uzadı biraz. Eksik olmasın. Umarım her şeyi anlatmışımdır. Kafanıza takılan bir yer varsa alta yorumlar kısmında bana bildirebilirsiniz. Mümkün olduğunda hepinize cevap vermeye çalışacağım. Manzaram da bu gördüğünüz gibi. Bir videonun daha sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek umuduyla. Kalın sağlıcakla, iyi seyirler, hoşça kalın arkadaşlar.